Bu olanların saldırı devinin gücünü kullanarak gördüğün gelecekle alakalı olduğunu biliyorum. Ama yine de beni bu kadar kötü dövmenin sebebini bir türlü anlayamadım. Söylesene, bana diz çöktürmek bu kadar önemli mi?
Hepinizi kendimden soğutmaya çalışıyordum. Ben bile amacımın ne olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım kendimi kaybetmiştim. Özür dilerim.
Bunu bana söylemek yerine Mikasa'ya söylemelisin. Bütün bu saçmalıklarla onu çok üzdün.
Haklısın.
Yani bizi kendinden uzaklaştırarak seni yenmemizi ve dünyayı kurtaran kahramanlar olarak anılmamızı istiyordun, öyle mi?
Doğru. İnsanlıktan geriye kalan her şeyin kurtarıcısı olacaktınız. Paradis'in şeytanları olarak anılsanız da insanlara yardım edeceksiniz. Bu da sizi dünyanın en saygın insanları yapacak.
Yani bizim Büyük Titan Savaşı'ndaki Tybur ailesi gibi Paradis'i dışarıdaki insanlardan korumamızı istiyorsun. Ama bizim kahraman olmamıza imkan yok. Maalesef ki ne benim gibi biri ne diğerleri kahraman olmayı umursamıyor. Nereye?
Hep gitmek istediğimiz yere gidiyorum. Ymir'i merak ediyorsan beni takip et. Yanan su dedikleri şey bu muymuş?
Gerçekten de bir nehir gibi akıyor.
Neden bahsediyordum ben?
Ymir'in 2000 yıla aşkın bir süredir Kral Fritz'e itaat ettiğini söylemiştin. Ve bunun Titan gücünü ayakta tuttuğundan bahsetmiştin.
Doğru. Memleketini yakıp yıktı ve sonrasında ailesini öldürdü. Tanrısal gücüne rağmen yine de ona itaat etmeyi asla bırakmadı.
Peki bunu yapmasına sebep olan neydi ki?
Orada ona dokunduğumda bir şey hissettim. İnanamadım ama kurucu Ymir, Kral Fritz'e aşıktı.
Ne?
Onu Fritz'e 2000 yıldan fazla bir süredir bağlayan şey de buydu.
Kurucu Ymir'in kalbinin derinliklerini anlamam pek mümkün değil. Ama çok acı çektiğini biliyorum. 2000 yılı aşkın bir süredir. Onun bu acısına son verebilecek birini aradı. Sonra onu buldu. O kişi Mikasa'ydı.
Heh, Mikasa mı dedin?
Aynen öyle. Beni dinlemiyor musun yoksa?
Dinliyorum. Neden Mikasa peki?
Bilmem. Bunu sadece kurucu Ymir biliyor. Ben bile Mikasa'nın neden bu kadar önemli olduğunu çözemedim. Emin olduğum tek bir şey var. O da Mikasa'nın seçilmiş olduğu. Yaptığım her şey böyle bir sona ulaşabilmemiz içindi. İnsanlığı katlettim. Birbirimizi öldürmemize sebep oldum. Sizlere, değer verdiğim dostlarımı, hayatta kalıp kalmayacağınızı bilmeden bu savaşa sürükledim.
Demek madalya töreninde gördüğün gelecek bu.
Armin, düşüncelerim o kadar anlamsızlaşmaya başladı ki, bu güç kafamı o kadar karıştırdı ki, geçmiş ve gelecek, hepsi bir anda var oluyor. Yani bunu yapmak zorundaydım. O gün, o an Bertolt ölmemeliydi. Ölmesi gerekmiyordu. Bu yüzden o gün ben annemi öldürdüm.
Gidelim Eren.
Peki.